Vera'yı çok hani içerik olarak aloe vera jelleri mesela kullanılıyor, doğru mu?
Aloe vera da var, aloe vera da.
Aloe vera da var yanımızda, evet.
Evet, <laughs> aloe vera da var.
Olmazsa olmazımız kesinlikle.
Aloe vera ile ilgili Alman Sağlık Bakanlığı 84 ülkenin Sağlık Bakanlığı'yla ortak bir çalışma yapıp aloe vera kullanan 2,5 milyon insanı röportaj yapmışlar birebir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne gibi faydasını gördünüz vesaire diye.
Hı hı.
İnsanların hepsi memnun kaldığını söylemiştir. Kimisi şeker hastalığı, kimisi cilt hastalığı, kimisi alerji.
Hı hı.
Yani memnun değilim diye çıkmamıştır.
Hı hı.
Memnun değilim.
Mesela Tayland'da klinik araştırması yapmışlar.
Evet.
Bangkok Üniversitesi tip 2 şeker hastalarını iyileştirdiği belgelenmiştir.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Japonya'da Hiroşima atom bombası atılan yerde bir üniversite var.
Hocam bununla, evet, bununla ilgili de senin çok ciddi anlamda çalışmaların oldu. Kitaplarında da zaten mevcut. İzleyicilerimiz bu kitaplara sahip olabilirler mi hocam? Nasıl sahip olabilirler?
Tabii tabii. Bitkisel.
Yani var mı internet sayfanızda bu kitapların açılımı?
Tabii tabii.
Çünkü sevgili izleyenler, hocamız böyle resimleriyle birlikte böyle şuradan göstermek
Tabii.
Çok iyi ya.
istiyorum.
Evet.
Dereotu şurada.
Ben kendim
Dereotunun özellikleri.
Tikensiyle.
7000 bitki fotoğrafını kendim çektim. 12 yıl fotoğraf çektim.
Hı hı.
Bravo size.
Öyle mi?
7000 bitki.
Ne kadar zamanda tamamladınız?
Profesyonel.
27 yıl. <laughs>
<laughs> Almanya'da da çok ciddi anlamda çalışmalarınız
Düşünebiliyor musun?
27 yıl ama
oldu.
27 yıl.
Evet.
27 yılda 7 defa yeniden yazdım.
Hı hı.
Aman Tanrım.
Bu buradaki mesela bitkilerin birleşimindeki etken madde, bu etken madde nasıl etki yapar?
Onları bir de araştırarak,
Klinik araştırmalar,
Aynen, aynen, aynen.
araştırmadan yazılmaz zaten.
belgeler, hangi üniversite
Tabii tabii.